Vurgunum.
Benim annem yedi.
Ünlü oyuncu Ufuk Özkan'dan yeni haber geldi. Karaciğer nakli olmuştu. Ufuk Özkan ilham oldu. Yaşadığı karaciğer yetmezliği sonrası organ nakliyle sağlığına kavuşan ünlü oyuncu Ufuk Özkan tedavi gördüğü hastanede annesi için bağışçı olan bir gençle buluştu. Özkan'ın sosyal medya paylaşımlarından etkilenen genç yedi yıldır nakil bekleyen annesine karaciğerini verme kararı aldığını belirtti. Ve çok korkuyordum ama sizin videolarınızı görünce Allah bize de nasip eder dedim ve kararımı verdim. İyi ki o paylaşımları yaptınız diyerek ünlü sanatçıya teşekkür etti. Uzun süredir karaciğer yetmezliği çeken ve geçtiğimiz hafta organ nakli olarak sağlığına kavuşan ünlü oyuncu Ufuk Özkan tedavi gördüğü hastanede ilham verdiği gençle bir bağışçıyla bir araya geldi. Ufuk Özkan'ın sosyal medya üzerinden yaptığı organ bağışı paylaşımlarından etkilenen genç yedi yıldır nakil bekleyen annesine karaciğerini verme kararı aldığını açıkladı. Hastanede gerçekleşen karşılaşmada duygusal anlar yaşandı. on kardeşin en küçüğü olduğunu belirten genç, bağışçı operasyondan çok korktuğunu ancak Ufuk Özkan'ın paylaşımlarını izledikten sonra cesaret topladığını dile getirdi. Genç, sizin videolarınızı görünce Allah bize de nasip eder dedim ve kararımı verdim. İyi ki o paylaşımları yaptınız diyerek ünlü isme teşekkür etti. Gencin bu hareketinden oldukça etkilenen Ufuk Özkan, bağışçı genci alnından öperek teselli etti. Organ bağışının hayati önemine bir kez daha vurgu yapan Ufuk Özkan, adamsın, adam korkulacak bir şey yokmuş değil mi? Annene can verdin, bunun karşılığını sadece Allah katında alırsın sözleriyle genci tekrar tebrik etti. Karaciğer nakli ameliyatı başarıyla gerçekleşen ünlü oyuncu Ufuk Özkan, yeniden yoğun bakıma alındığı yönündeki iddiaları da hastane odasından yayınladığı video ile yalanlamıştı. Özkan, aslanlar gibiyiz, itibar etmeyiniz dedi. Şimdilik videomuzun burada sonuna geldik. Gündeme dair gelişmelerden anında haberdar olmak istiyorsanız aşağıdan kanalıma abone olup bildirimleri açabilirsiniz. Renkli Sayfalar.